Merhaba arkadaşlar. Bugün Bilge Adam Reis antrenmanlarında sona geldik. Bilge Adam Reis antrenmanının bugün göğüs günü arkadaşlar. Ana hareket olarak. Yanında ön kol, arka kol antrenmanı olacak. Abi ön kol, arka kol hadi bir şekilde yaparsın da bu göğüs antrenmanı var ya, beni gerçekten çok endişelendiriyor. Adam çok ağır giriyor abi bench press'te. Geçen gün kaç takmıştı? Yanılmıyorsam bench press'te 30 kilo takmıştı arkadaşlar. Gerçekten oldukça zor. 30 kilo dediğim arkadaşlar yani bir tarafa 30-30 değil. Zaten onu Mr. Olympia bile takamaz da. Yani iki tarafa toplam 15'er kilodan bar dahil, bar hariç. Bar hariç 15'er kilo takmıştı. Bir ara onun rekorunu kırmayı deneyeceğim ama şu an için kendimi hazır hissetmiyorum. Biraz gidip çalışmam lazım yani. Nereye söyleyeyim ki ben size? Yani yüksek oksijenli, oksijen lan bari bazen bazı kelimeleri söyleyemiyorum amına koyayım ya. Gittiğimde mesela o antrenman kelimesini, o Bilge Adam Reis'in antrenman videosunu seslendirirken amına koyayım lan belki 8 kere antrenman kelimesini tekrar ettim. Yani demek istediğim kardeşim, biraz hazırlık yapacağım işte. Böyle Himalaya dağlarına falan çıkabilirim. Böyle oksijeni bol olan. Bak yine söyleyemedim ha. Neyse sen takılma, orayı geç amına koyayım. Himalaya dağlarına falan gitmem lazım galiba. Ya da bizim Kars'a gitmem lazım. Orada çünkü oksijen yüksek. Ya ben bu oksijene niye takıldım amına koyayım ya. Söyleyeceğim abi, dur. Oksijen. Evet. Söyle.